Merhabalar değerli takipçilerim. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerine huzur, hanesine bereket versin. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun değerli takipçilerim. Bu gece Kadir Gecesi, Rabbim dualarımızı kabul etsin inşallah. Evet değerli takipçilerim, her zaman olduğu gibi şöyle modelimi biraz ördüm ve hazırladım. Sadece modelin kurulumunu anlatacağım inşallah. Hep birlikte yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi simli ipim var. Onunla işleyeceğiz modelimizi. Bismillahirrahmanirrahim diyerek de modelimize başlıyoruz. Evet. 1, 2, 3 tane şöyle itelim biraz. 3 tane zincir çektim. 1, 2, 3. Şal modeli. Balık sırtı yapıyoruz. Yani su taşı, balık sırtı. 2, 3. Şöyle 1, 2. Şöyle bir tane V şekli yapıyoruz. Aynı yere batıyoruz. Şöyle 1, 2. Ve bakın şöyle iki tanenin ortasında şöyle trabzan. Orayı da 1, 2 aynı şekilde V şekli yapıyoruz. 1, 2 zincir doladım. Aynı şekilde devam ediyoruz. 1, 2 aynı yere battık. V şeklimiz oluştu. 1, 2, 3. Şöyle geldik. 1, 2 aynı yere battık. Devam ediyoruz. 2, Doladım. 1 2 aynı yere battım. 1 2 3. Bakın şöyle şuralara batmadım. 1 2 aynı yere bir daha battım. Evet, bu sıramız başa kadar böyle devam ediyor değerli takipçilerim. Doladım ve buradaki trabzanın üstüne battım. 1 2 aynı yere battım. 1 2 3. Bu zincirleri ipinizin inceliğine, kalınlığına göre çekebilirsiniz değerli takipçilerim. Yani ipler kalın olur, ince olur. Yani bir hatırlatmak istedim. Evet. 1 2 şöyle kenara 1 2 doladım. Aynı yere battım. 1 2 doladım. Şal modeli, yelek modeli istediğinizi örebilirsiniz değerli takipçilerim. Şöyle yapalım. İpim rahat gelsin oradan. 2 3 1 2 aynı yere 2 3 3 tane ipim kıvrıldı. 1 2 3 çevirdim. Şimdi modelimizin ikinci aşamasına geçiyoruz. İki sıralı, iki sıradan oluşan bir model. 3 tane trabzan. 1 2 doladım. Aynı yere 2 3 1 2. İpim kıvrılmaya başladı onun için şöyle bir düzelteyim ipimi. Evet değerli takipçilerim, biraz düzeldi.
Doladım. 1. Şimdi modelimizin ikinci kurulumuna geçtik. Burası kenar. 1 1 2 3 ve şuraya battık. Ve 1 2 3 3 tane trabzan. 1 2 3. Şöyle hemen dibine battık. 1 2 doladım. 1 2 3 hemen şöyle battım ve 1 2 3 3 tane trabzan. 1 2 3. Şöyle hemen yanına battım. 1 2 3 doladım ve V şekline battım. 1 2 3 2 2 3, pardon, bir tane işliyorduk. 1 2 3 1 2 3. Hemen şöyle battım. 1 2 doladım. 1 1 2 3. Şöyle battım. 3 tane de 2 3 trabzan. 1 2 3. Kenar kısımlara şöyle örüyoruz. 1 2 Hemen karşıya geçtik. 1 2 3. Şöyle aynı yere 1 2 3 1 2 3. Şöyle battım. 1 2 Bakın şöyle 2 3 aynı yere battım. 3 tane trabzan işliyoruz. Doladım. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 3 2 3 1 2 3 şöyle battım. 1 2 1 2 3 aynı yere 1 2 3 1 2 3 çevirdim. Şöyle bakın 1 2 3 ve geldik su taşına. 3 tane 1 2 zincir, aynı yere tekrar 3 tane işliyoruz. Geldik. 2 3 tane zincir, 1 2 3 3 tane trabzan, 2 zincir, 1 2 3 1 2 ve hemen şuraya bakın. 1 2 aynı yere 1 2 bakın şöyle şu ikisinin arasına şöyle battık. 1 2. Yani bu ikinci ilk anlattığım model kurulumunun aynısı. Buraya model kurulumunu tekrar düşüyoruz. Şu çiçekleri yapmak için şal modeli, yelek modeli istediğinizi örebilirsiniz arkadaşlar. Ben şal örmek istedim. Şöyle 1 2 1 2 aynı yere batıyoruz. Bunu başa kadar getirelim. Sonra modelimizin nasıl olduğuna hep beraber bakalım değerli takipçilerim, arkadaşlarım. Evet. 1 2 3. Şöyle az kaldı. 1 2 3. Ben sadece modelin anlatımını yaptım. Yani tamamını siz istediğiniz büyüklükte örebilirsiniz değerli takipçilerim, arkadaşlarım. Aynı şekilde başa kadar geldik. Evet değerli takipçilerim, modelimi hazırladım. Şu kenarını da örelim. 3 2 2 3. Evet değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi benim şal modelim böyle oldu. Harika, çıtı pıtı. Şöyle bakın, şu taraftan da gösterelim. Çıtı pıtı bir şey. Şöyle bırakalım ve ördüm ve model anlatımını yaptım. Önünüze çıkarttım. Ütüleme falan yok. Bakın gayet kibar, hoş. Yani ütülemeden bile gayet güzel oldu. Evet değerli takipçilerim, benim model anlatımım böyle oldu. Böyle güzel şal modeli, şahane. Şöyle bakın şu güzelliğe. Yani Örmek isteyen arkadaşlarım, beğenen arkadaşlarım tabii ki örebilirler. Evet değerli takipçilerim, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin. Zilinizi açık bırakmayı unutmayın ki böyle güzel modellerden haberdar olasınız. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli takipçilerim.